Eşit hacimli K ve L cisimleri su içerisinde şekildeki bir dengededir. Bu cisimlerin bütün hacimleri, toplam hacimleri eşit. Bu kırmızıyla gösterdiğim kısım eşit. Fakat kaldırma kuvveti, cismi etkeden kaldırma kuvveti hacim cinsinden batan hacim çarpı sıvının öz kütlesi çarpı G. O halde biz L'ye bütün hacmine etki edecek kaldırma kuvveti, K'ye ise hacminin bir kısmını etki edecektir. Yani K'nin batan hacmi daha küçük olduğu için K'ye etki eden kaldırma kuvvetimiz daha küçüktür L'ye etki eden kaldırma kuvveti diyebiliriz. K ve L'ye suyun uyguladığı kaldırma kuvvetleri birbirine eşittir. Birinci yargımız doğru olmaz. K ve L'nin öz kütlesi birbirine eşittir. K'nin öz kütlesi sudan küçük, L'ninki de suya eşit. Çünkü yüzen ve askıda kalan cisimler. Bu da doğru değil. K ve L'nin kütlesi birbirine eşittir. Cisimler yüzen ve askıdayken etkeden kaldırma kuvveti ağırlıkları kadardır. Bu cisimler etkeden kaldırma kuvvetleri eşit değilse ağırlıkları dolayısıyla kütleler de birbirine eşittir diyemem. K ve L'nin havadaki ağırlığı birbirine eşittir. Ağırlığın eşit olmadığını söylemiştik. L'nin öz kütlesi suyun öz kütlesine eşittir. Çünkü L askıda kalan bir cisimdir. E seçeneğimiz doğru.